Sevgili öğrenciler, Türkiye'nin Test Kitapları kanalı ve L G S Kitapları Merkezi L G S kitap nokta com'da yine yeni bir soru bankası serisiyle tekrar beraberiz. Ee, sevgili öğrenciler, yeni çıkacak ürünleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgili arkadaşlar, yeni L G S döneminde sizlere faydalı olacak kaliteli ürünleri tanıtmaya gayret ediyoruz. Bilfen Yayınları markası olan NETBİL Yayınları periyot soru bankaları çıkmış oldu. İçeriklerine şimdi biraz daha yakından bakmış olacağız. Sadece klasik bir soru bankası gibi düşünmeyelim. Öğreten bilgiler konu özeti, pekiştiren tarama testleri, beceri temelli sorular birebir L G S ayarında yazılıya hazırlık soruları içeriyor. Matematik üç yüz otuz üç sayfa, Türkçe iki yüz otuz beş, İnkılap Tarihi iki yüz beş, Fen Bilimleri iki yüz altmış yedi sayfadan oluşuyor. Şimdi içeriklerine bakalım. Matematikle başladık. Toplam üç yüz otuz üç sayfa dedik. Hemen ünite bir çarpanlar ve katlar, özet konu anlatımı, özet bilgilendirme var. Hemen ardından etkinlik soruları geliyor, boşluk doldurmalar, etkinlikler ve bu etkinliklerden sonra kazanım tarama testleri. Bu testler biraz daha kolay seviye. Sonrasında yine konularımız devam ediyor. Kazanım tarama testleri ve ilerleyen testler artık e, daha zor seviye, beceri temelli sorular içeren, hemen o testleri de görelim. Beceri temelli değerlendirme testleri geliyor. Özellikle bu testleri görün istiyorum. Sorular L G S sınav sorularına tam uyumlu, M E B örnek sorulara göre hazırlanılmış beceri temelli değerlendirme testleri. Ve sonrasında testlerden sonra da yazılıya hazırlık soruları, burada aynı zamanda okul derslerine, okul sınavlarına yardımcı niteliğinde. Bu şekilde özet konu anlatımı, etkinlikler, kazanım tarama testleri ve hemen e, sonrasında beceri temelli testler ve yazılıya hazırlık testleri içeriyor. Yine Türkçe'ye bakalım. Fiilimsiler dedik, özet konu anlatımı mevcut, etkinlikler, boşluk doldurma, kazanım tarama testleri ile devam ediyor. Beceri temelli değerlendirme testi, işte bu testler tam L G S ayarında sorular. Sonrasında da yazılıya hazırlık soruları ile devam ediyor. Aynen matematikte olduğu gibi. İnkılap tarihine bakalım. Hemen ilk üniteye bir kahraman doğuyor. Bilgilendirme, yine etkinlik, boşluk doldurma, kazanım tarama testleri, beceri temelli değerlendirme testleri, yazılıya hazırlık soruları.
Bu şekilde hazırlanılmış periyot soru bankaları ama klasik bir soru bankası gibi düşünmeyelim. Tırtıklı çek kopar şeklinde uygulanabiliyor. Buradan kopararak her sayfayı ayrı ayrı çalışabilirsiniz. Mevsimlerin oluşumu dedik, özet konu anlatımı, etkinlikler, kazanım tarama testleri ve beceri temelli değerlendirme testleriyle devam ediyor. Ve sonrasında da yazılıya hazırlık soruları. İkinci üniteye geçtik fen bilimlerinde D N A ve genetik kod. Yine aynı şekilde konuyla ilgili bilgilendirme sunuyor. Etkinlikler var. Etkinliklerden sonra biraz daha kolay seviye kazanım tarama testleri, etkinlikler ve beceri temelli değerlendirme testleriyle de devam etmiş oluyor. Ve sonrasında yazılıya hazırlık soruları, bu da dediğimiz gibi okul derslerine, sınavlara yardımcı niteliğinde. Bilfen Yayınları NETBİL markası ile çıkarmış olduğu periyot soru bankaları ama bir soru bankası gibi düşünmeyelim. Konu özeti, öğreten bilgiler, özet bilgi mevcut. Yazılıya hazırlık soruları mevcut. Ee, beceri temelli sorular, biraz daha kolay seviye sorular da içeriyor. Bu şekilde dolu dolu zengin bir soru bankası serisi diyebiliriz. Sonraki videolarımızda yine yeni çıkacak ürünleri sizlere tanıtmaya devam edeceğiz. Videonun altına yorumlarınızı yapabilirsiniz. Hangi yayın, hangi ürünü tanıtmamızı istediğinizle alakalı e, taleplerinizi yazabilirsiniz. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.